Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kılıç çiçeğimiz için doğal gübre tarifi vereceğim. İki farklı tarifim olacak. Öncelikle ilk tarifime geçmek istiyorum. Kahve arkadaşlar. Önce e, kahve ile kılıç çiçeğimizin toprak kalitesini arttıracağız. Kılıç çiçeğimizi hastalıklardan koruyacağız. Daha sağlıklı, daha hızlı büyümesini sağlayacak besinlerden biri kahve. E, sonrasında da ikinci kürümü anlatacağım sizlere. Kahveyi nasıl uyguladığımızı anlatayım. Bir tatlı kaşığı kahveyi kılıç çiçeğimizin toprağına serpiyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Besin takviyesi yaparken çiçeklerinizin toprağının nemli olmasına özellikle dikkat edin. O zaman daha etkili oluyor. Bu kılıç çiçeğim tomurcuk halindeydi ikisi de. Yaptığım bakımlarla gayet sağlıklı ve canlı büyüyor gördüğünüz gibi. Kahveyi toprağına serptikten sonra karıştırıyoruz. Böyle. Diğer çiçeğimizin de toprağını karıştıralım. Kahve sayesinde çiçeğimiz daha sağlıklı olacak, daha dirençli olacak. Böceklerin gelmesi yine engellenecek. Kahvenin kokusuna böcekler gelmiyor. Sinekler gelmez. Bu anlamda da çok iyi oluyor kahve çiçekler için. Kahveden sonra şimdi ikinci kürüme geçmek istiyorum. on iki saat boyunca yumurta kabuklarını ve muz kabuklarını yumurta, haşladığım yumurtanın suyunda beklettim. bir litre olacak şekilde suyumuz tabii ki. Sonra bu karışımı süzüyoruz. Gördüğünüz gibi besin maddeleri tamamen suya geçmiş durumda. Çiçeklerimizin potasyum, kalsiyum, fosfor, magnezyum ihtiyacını karşılamış oluruz bu karışımla. Çiçeklerimiz daha hızlı büyür. Köklenme sürecinde olan çiçeklerimiz yine daha hızlı köklenir. Hastalıklara karşı daha dirençli olur. Bu karışımları yapmamız çok çok önemli. Toprağın kalitesini arttırmış oluruz. Sonra az miktarda çiçeğimizin toprağına döküyoruz karışımı.
Bu uygulamayı ayda bir e, yapabilirsiniz. Azar azar olacak şekilde çiçeğinizin toprağına uygulayabilirsiniz. Bu sayede çiçeklerinizin potasyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor ihtiyaçları karşılanmış olur. Evde kendi hazırladığınız doğal besinlerle yapmış olursunuz bunu. Kimyasal besin kullanmaktan çok daha iyi bir yöntem. Ayda bir kere mutlaka yapın. E, toprağına bir su bardağı olacak şekilde dökebilirsiniz. Bu sayede kılıç çiçeğimiz daha hızlı, daha sağlıklı bir şekilde büyür. Toprak kalitesini arttırmış olursunuz. Biliyorsunuz kılıç çiçeği çok değerli bir çiçek. Bolluk, bereketin, şansın çiçeği. Bu çiçeğimizin yine konumlandırılması çok çok önemli. Nereye koyduğumuz, nereye yerleştirdiğimiz çok önemli. Sulamasına yine dikkat etmemiz gerekiyor. Kış aylarında sulamayı biraz azaltıyoruz. İki haftada bir yapabilirsiniz. Bunun dışında eğer hani yine emin değilseniz parmağınızı toprağına üç dört santim olacak şekilde batırın. Eğer toprak kuruysa çiçeğinize, yine bütün çiçeklerinize e, sulama yapabilirsiniz. Güneş ışığı almasını sağlayın ama direkt güneş ışığına bırakmayın. Yapraklarını yakabilir. Bu konularda dikkatli olursanız eğer, yani rutin bakımını yapıp sonra da besin takviyesini yaparsanız eğer çiçekleriniz çok daha hızlı bir şekilde büyür. Bu uygulamayı aynı zamanda bütün çiçeklerimiz için yapabiliriz. Yine bütün çiçeklerimiz için ayda bir kere bir su bardağı olacak şekilde yapabilirsiniz. Bütün çiçekleriniz için etkili olacaktır. Daha sağlıklı büyümelerini sağlayacaksınız. Gövde yapılarının daha güçlü olmasını sağlayacaksınız. Aynı zamanda daha hızlı çiçeklenmeye, tomurcuklanmaya teşvik edeceksiniz. Çöpe atmıyoruz. Muz kabuğunu ve yumurta kabuğunu çiçeklerimize veriyoruz. Çiçeklerimiz için altın değerinde olabilir. Bu konuyla ilgili fikirlerinizi, öğrenmek istediklerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik bu videom bu kadardı. Fikirlerimin devamı için beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.